Erenler, efendiler, merhaba. Aşk ile hu <laughs> bayram geliyor. Bu bayramda afetzede kardeşleri sevindirmenin tam da zamanıdır. Tayfa.org.tr adresinde faaliyetlerini duyuran yeni derneğimiz Türkiye Afet Yardımlaşma Platformu. Çok şükür artık resmi bir dernek. Şu an Hasan Kurt dostumuz dernek yöneticilerinden bölgede. 0533 telefon numarası 930 26 54 930 26 54 numaradan kendisini arayıp kurban bağışınızı depremzede kardeşlerimize, ailelere direkt ulaştırabilirsiniz. IBAN numarasını veriyorum. TR başında 68 306 2000 6500 306 68 20 69 Garanti Bankası. Buradan da IBAN ile 6000 lira aile başı, hisse başı payınızı gönderebilirsiniz. Biz de ailece katıldık. Toplam 53 kurbanımız hazır. Sizi bekliyoruz.